Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşim, başımızın belası adam, başımızın belası. Yani paraya ve şöhrete tapan bir adam desem yeridir. Ne Mahmud Efendi ile alakası var, istismardan başka bir halt yok. Ne İsmail'in ana arteri heyetle bir alakası var. Kendi başına buyruk. Bazı hastalıklarını, şekerini falan bahane ederek istediği gibi sallıyor. Bırak vatandaş, neyse, ne söyleyecek, fitne olur daha sonra aleyhime dönüyor. Yapacak bir şeyimiz yok kardeşim. Adamcağız eline mikrofonu alan istediği gibi konuşuyor. O vatandaşın bu kapıyla ve değerlerle bir alakası yok. 6666 ayet bitmedi. Binlerce hadis bitmedi. İmam-ı Azam Şafii bitmedi. Böyle ukala ve haddini bilmez adamlarla bizim işimiz olmaz. Leküm diniküm veleydin kabilinden bir şey, kusura bakmayın. Yapacak bir şey de yok. Ben zaten vatandaşın kanalını bıraktım. Radyosunu da konuşmuyorum. Başına çalınsın. Tamam. Kıymetli bir alim bana dedi ki, Mahmud Efendi'nin akrabalarından çok ciddi bir alim üstelik. Hocam dedi git Show TV'ye, NTV'ye orada program yap da o adamın televizyonda program yapma dedi. Ben de öyle düşünüyorum. Benim bildiğimi siz bilseydiniz çok daha, ben bu bahsettiğin şahıs kendisine kaç defa görüşmek istediğini izah edeceğini, bu konuyla alakalı kendisiyle görüşeceğini söylediği halde randevulara olumlu cevap verilmedi. Vallahi ben kimsenin midesini bulandırmak istemem. Fakat izlediği yol haritası hiç sevmiyorum. Söyledim. Bildiklerimin hepsini paylaşmıyorum. %1'ini ancak dayanamadığım için söylüyorum. Herkes delikanlı olsun. Ehl-i sünneti kullanmasın. Mahmud Efendi'yi kullanmasın. Ayetleri, hadisleri, peygamberin saçını, kılını, tüyünü kullanmasın. İnsanların gömüldüğü kefenleri kullanmasın. Adam gibi iş yapsınlar. Binlerce ayet meydanda. Binlerce hadis meydanda. İmam-ı Azam Şafii Rabbani meydanda. Yeni piyasaya gerek yok. Kıyıl kavline gerek yok.
Bugünkü videomuzun konusu şu kardeşler. Tarikatlar, Cübbeli Ahmet, onların Müslüman olmadığı, kafir oldukları, şirkleri, küfürleri ve şarlatanlıkları, din tüccarlıkları hakkında bir video yapacağız inşallah. Yani hataları sayarak bitmiyor, görüyorsunuz. Şimdi neden böyle bir video yapıyorum? Bir kere Cübbeli Ahmet'in kürsüsünün dibinde 4 sene bizzat ben oturdum ve onu çok iyi tanıyorum, inancını, onun gibi bir insan nasıl hayata bakar.
Onun hatalarını da bildiğim için bu videoyu çekeceğim ve Allah'ın izniyle Müslümanlarla uğraşıyor, Müslümanlara iftira atıyor, işte 2000 Selefi dernek silahlanıyormuş falan. İftira atıyor, 150 tanesinin ismini veririm diyor. Selef demek, önceki nesil demek, sahabe demek, tabi'in demek, sahabeye uyan kimseye selef denir, selefi denir. Sahabeye selefi salihin, önceki hayırlı nesil, salih nesil denir. Bunu bildiği halde yani selefiler böyle falan diyerek usulsüzce, fütursuzca konuşuyor. Biz de şimdi onun şirkleri hakkında konuşacağız kardeşler. Öncelikle onun 3 tane kitabını göstereyim. Bende olan bazı kitapları. Bunu bir mülhide yazmış. Bunu bize yazmış. Uydurmalarla doldurmuş ve sahih hadisler de var ama çoğunu tevil etmiş. Bunu da bir başka kafire yazmış. Bunları ben okurdum sürekli. Şimdi Cübbeli Ahmet'in şirklerini anlatalım da onun şirklerin hangi birini anlatalım yani? Muhammed eşittir Allah demesi mi? Allah Subhanahu haşa şeyhlerin içine hulul etti, ete kemiğe büründü, Mahmud diye göründü demesi mi?
Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm.
Vahdedi vücut inancı mı? Allah Subhane'yi her yere isnat etmesi mi? Haşa Cebrail aleyhisselam peygamberden vahiy alıp peygambere getiriyormuş. O zaman neymiş? Peygamber Allah'mış haşa. Böyle bir inancı, akidesi olan bir adam bu. Bu adam Habertürk'e çıktı, bardağı masaya vurdu. Dedi ki ben artık Fethullah Gülen'e savaş açıyorum dedi. Hapse girdi. Biz de gittik adliyenin önüne o zaman hocamızı çıkarın diye. Bu Adil Öksüz'ün onu ziyaret etmesiyle beraber buraya bir mektup gönderdi ve mektupta dedi ki işte Fethullah Gülen ehl-i sünnet hocalarda okumuştur dedi. Bu övdü, biz FETÖ demeyiz hoca deriz falan dedi. Mahmut hocamız efendi böyle buyuruyor dedi. Bir hafta sonra çıktı. Yani çünkü FETÖ'nün kafir olduğunu zaten biliyor bu. Yani Yahudi Hristiyan cennete girecek diyen Fethullah Gülen kafir. Hatta bu adama bir reddiye bile yazmıştı. O reddiyesi bende yok. Bu inançta olan bir adam böyle nasıl döner diye birdenbire tabii ki ben döndüğünü düşünmüyorum. Hala aynı itikattaydı ama hapse girmemek için öyle davranıyordu. Adil Öksüz artık ona ne söylediyse, ne vaat ettiyse orada. Yalnız şunu çok iyi biliyordum. Eğer bir gün Fethullah Gülen ve cemaati Türkiye'de mağlup olursa, yenilirlerse, baskı altına alırlarsa Cübbeli Ahmet yine eskisinden daha şiddetli bir şekilde konuşmaya başlayacaktı yani. Ben bunu adım gibi biliyordum. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk hakkında da defalarca seküler kanallara çıktığı zaman Müslümandır deyip de burada sohbete geldiği zaman Gökten inildiği sanılan kitaplar diye konuşan adam Müslüman olabilir mi? İşte kafirdir, çok büyük kafirdir diyen adam <clears throat> maslahat gereği sözde her türlü yalanı kendisine caiz görüyor. Bu adam hadis uydurmak caizdir diyen, insanlara dini sevdirmek için hadis uydurmak caizdir inancında olan marjinal bir sufi bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim benim adıma yalan hadis uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın. Bu hadisleri, bunu meşhur mütevatir hadisleri bildikten sonra hala yine hadis uyduruyor kardeşler. Bu adam böyle bir zalim kafir. Bir gün sohbette dedi ki Molla Aliül Kari ehli sünnet alimidir dedi. Kitabında hadis rivayet etmiş. Alimin yüzüne bakmak ibadettir. Ali'nin yüzüne bakmak ibadettir hadislerine kardeşler. O kitabı almak nasip oldu. Adam o hadisleri rivayet etmiş ama hangi kitapta biliyor musunuz? Mevzu hadisler, uydurma hadisler kitabında. Bu adamın buraya bu hadisler uydurmadır, bunları almayın, amel etmeyin diye yazdığını bildiği halde gelip bize diyor ki ehli sünnet alimi Molla Aliül Kari hadis rivayet etmiş, alimin yüzüne bakmak ibadettir, sahihtir, amel edebilirsiniz. Böyle bir kafirdir bu. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a yalan olarak iftira atandan, Allah'a iftira atandan daha zalim kim vardır? Ayette Allah Subhanahu ve Teala böyle buyuruyor. Hem Allah Subhane'ye hem de Resulüne iftira etmiş oluyor kardeşler. Hem de bu zata iftira atmış oluyor. Bu adam burada külliyede korunmuş sır muskası diye bir şey sattı. İlk sattığında 150 liraydı. Ondan birkaç hafta sonra da 15 liraya, 30 liraya, 15 liraya indirdi o muskanın fiyatını. Bir Allah dostunun kitabından yazdım, işte çok değerli falan, herkes alması lazım. Bir de yanına kitap koymuş, bir de muskanın yanına kitap koymuş. O kitabı da okumalısın, her evde bulunması lazım. Kitaptan 2-3 sayfa okuyor. Zaten 2 saat sohbet veriyor. Sohbetin yarısında kitaptan biraz örnekler veriyor ki insanlar çıkışta o kitabı alsın diye. O gün onlarca, yüzlerce insan o 150 liralık muskayı aldılar ve taktılar ki muska takmak şirktir. Kim temime asarsa şirk koşmuştur diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve nüşre haramdır diyor. Nüşre nedir ey Allah'ın Resulü dediklerinde sihri sihirle bozmaktır diyor kardeşler. Bu adam din tüccarıdır. Bu adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin terliğinin şeklini takkelere koydurup takke satan, terliğinin şeklinde deri terlikler yapıp bunu insanlara evinize alın diye satan bir din tüccarıdır. Paraya ihtiyacı olmadığı halde böyle yapan, medrese açıp da talebe okutan bir insan değil zaten.
Allah Subhane buna hafızlık, Arapça, birçok ilimler nasip etmiş, medrese nasip etmiş. Ama gerçekten Allah'tan korkmayan, samimi olmayan birisi. Samimi olsaydı FETÖ mevzusunda önce kafir dediği bir adama sonra Müslüman demezdi. Samimi olsaydı bize dedi ki senelerce onların kanalına çıkmayın, taviz verirsiniz. Kendi onların kanallarına da çıktı. Açık kadınların kanallarına da çıktı seneler sonra. Bu adamın, bakın kardeşler, kendi cemaatine sesleniyorum. Bak, kendi cemaatine. Şurada bir örnek vereceğim. Afganistan'daki Taliban. Sizinle aynı akidede. Değil mi? Sizinle aynı akidede. Selefi bir grup değil. Zaten Hanefi mezhebinde. Bu adamlar orada kendilerince bir şeyler yapıyorlar. Herhangi bir cemaati veyahut da örgütü savunmuyorum. Sadece şunu demeye çalışıyorum. Bana işte İngiltere'den, Britanya'dan adamlar geldi de sen ne de olsa ılımlısın, sana bir medrese açalım, medreseler açalım, şeyler yapalım. Sen Afganistan'daki Taliban'ı bitir diye. Bir de bunu adam överek anlatıyor, övünerek anlatıyor bununla yani. Şimdi Taliban'ın Cübbeli Ahmet'le aynı akidede olduğunu düşünün. Ancak kendi akidesindeki bir insanı bile, bir grubu bile satacak, onlara karşı savaşacak, sırf dünya malı elde etmek, sırf meşhurluk elde etmek için mücadele edecek bir kimsedir bu. Bir sohbetine gelirdi, AK Parti'yi mürtet ilan ederdi, Saadet'e destek vermeyen işte şöyle şöyle olur derdi. Ondan bir sene sonra gelirdi, işte Saadet Şiilerle beraber Saadet mürtet oldu gibi konuşurdu. AK Parti'yi desteklerdi. Din adına çok rahat bir şekilde konuşan bir adam, işkembeden konuşan bir adam, her türlü uydurma hadislerle amel etmeyi caiz gören bir adam. Ya bu Şam'dan, Suriye'den getirdiği adam bile buna reddiye veriyor ya. Ebu Bekir Sifil bile buna reddiye veriyor ya. Nurettin Yıldız eğer takipçi kaybetmeyeceğinden korkmasa inanın bunlar hakkında birçok şey açıklayacak. Rabıta hakkında. Ama Allah'ın rızasını gözetmiyorlar kardeşler. Vallahi Allah'ın rızasını gözetmiyorlar. Bu adamlar ben Mehdi'yim, müçtehidim, şeyhim, Allah dostuyum diyorlar. Karşı tarikatın da aynı şeyleri söylemesine izin veriyorlar. Çünkü herkes kendi krallığını sürsün derdindeler. O tarikatta bir sapıklık olayı olduğu zaman da hemen o tarikatı biz zaten onlardan değildik, onlar sapık bir gruptu deyip işin içinden çıkmaya çalışıyorlar. Hani siz gökte evliyalar meclisinde oturuyordunuz? Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem size icazet veriyordu şeyh olabilmeniz için? Madem Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem icazet veriyor, icazeti verilen kamil bir şeyh olsan, ki böyle bir kavram yok zaten.
Gidip de 12 yaşındaki çocuğa tecavüz, taciz eder mi bir insan? Kardeşler, yapar mı? Erkek erkek ilişkiye girer mi? Elimi öptürsem cennete girecek herkes. O yüzden elimi öptürüyorum diyor adam ya. Bu adam. Bu adam Mehdi'yim diyor, Mesih'im diyor ya. Şeytan bunlara kulaklarına bir şeyler fısıldıyor. Tıpkı kahinlere, büyücülere, eskiden rahiplere, şimdi Budistlere, Hinduistler de yani kendilerini bu duydukları şeylerden dolayı hak din zannediyorlar. Adam ateşin üstünde yürüyor. E sen de ateşin üstünde yürüyorsun. Şiş sokuyorsun. Bu senin hak olduğunu göstermez. İmam Şafii rahimehullah diyor ki, Kur'an ve sünnete uymasa, adam havada uçsa, sünnete uymuyorsa taş atın ve düşürün o adamı diyor. Yani sen sünnete uymaktır, asıl keramet sünnete uymaktır. Sünnete uymak kılık kıyafet değildir. Yani yakalsız gömlek giydin diye, başına sarık sardın diye sünnet ehli olmazsın. Ehli sünne vel cema'a, hadislere tabi olmak, vel cema'a ve sahabeye tabi olmaktır. Sahih hadislere, uydurma hadislere değil. 20 sene önce bu ülkede selefiliğin adı okunmuyordu. Ey Cübbeli Ahmet ve avanesi. Çıkın bir tane selefi hocaya cevap verin. Çıkın bir televizyonda konuşun. Madem ehli sünnetin kalesisiniz, siz Müslüman bile değilsiniz. Yani ehli sünnetin kalesi. Çıkın, bak akideleri farklı farklıdır. Ben hepsini tasvip ettiğim için isimlerini okumayacağım. Ama söyleyeceğim, isim vereceğim. Çünkü bu hocaların ilimlerine güveniyorum. Hiçbir hocanız 20 tanesine bir tanesini koyun. 20 taneyle gelin, bir tanesini koyacağız karşınıza sadece. Abdullah Yolcu ile hadis tartışın. Bidat meselelerine girin. Ebu Said Yarbuzi ile sünnet meselesini konuşun. Ebu Hanzalı Hoca ile şirk meselelerini konuşun. Ebu Zeyd Hoca ile esma ve sıfat meselelerini konuşun. Bakın Pakistan'da Sufiler, Hindistan'da Sufiler Selefilerle oturuyorlar. Televizyona çıkmıyorlar. Yalnız kenardan kamera çekildiğinin bazen farkında olmuyorlar. Eğer ehli sünnetseniz, eğer Müslümansanız bize dininizi anlatın. Biz de o halde dininiz haksa iman edelim, sizin dininize girelim. Bakın sizin meşhur umrenizde Suudi Arabistan'da o kadar alim şeyh var. O kadar ilan ettiler, o kadar ilan ettiler, o kadar teklif geldi size. Bunlardan haberim var. Neden bir tane hocanız, aliminiz, şeyhiniz gidip de oradaki şeyhlerle, selefi, ehli sünnet, hadis alimleriyle münazara etmediniz? Bütün dünya görseydi ya. Ben ehli sünnetim, hiçbir şeyden korkum yok. Ben Müslümanım, hiçbir şeyden korkum yok. İstediğiniz hocayı getirin. Ben avam bir insan olmama rağmen bunu söyleyebiliyorum. Siz neden korkuyorsunuz? Neden Abdullah Yolcu'yla, işte Ebu Zeyd Hoca'yla, Ebu Hanzala Hoca'yla vesaire alimler çok, hocalar çok elhamdülillah. Hepsiyle aynı akidede değilim. Farklılıklarımız olabilir ama genel olarak selefi çerçevede. Neden bunlarla konuşamıyorsunuz?
Selefilik neden Türkiye'de yayılıyor? 700-800 senedir damarlarına işletmişsiniz insanların kabirperest olmayı. Neden insanlar artık sizi dinlemiyor? Çünkü tarikatın sapıklıkları artık ortaya çıktı. İnternet var. Adam havlıyor ya. Adam havlıyor. Havlayarak zikir mi olur kardeşim ya? Sizin bu cezbe halleriniz yüzünden seküler kesimin diline düşüyor Müslümanlar. İslam dinini sizin yaptığınız gibi sanıyor insanlar. Ateist oluyorlar. Daha birçok mesele var, emin olun unutmuşumdur ben. Bu adamların şirki küfrü öyle az çok anlatmayla bitecek bir şey değil. Ben sadece tepkimi koydum. Hem önceden ona hizmet etmekle, onun yoluna hizmet etmekle tövbe nedir? Günahın, şirkin tövbesi. Tövbe edeceksin ve ıslah edeceksin. Allah Subhanahu böyle diyor. Tövbe ettiğin şey eğer önceden insanlar içinde açıkça yaptıysan açıkça tövbe edersin. Allah Subhanahu ve Teala bizi İslam'dan bir nebze ayırmasın. Ayırmadan önce canımızı alsın. Allah Subhanahu ve Teala ehli sünnetten, hadis ehlinden bir zerre ayrılacaksak ayrılmadan önce canımızı alsın. Subhanakallahumma Rabbena ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.